Dünkü maçta yaşananlar ve son dönemdeki gelişmeler üzerine bu toplantıyı yapmak zorunda kaldık. Göreve geldiğimizden beri sürekli tekrar ediyoruz. Biz sahada kalmak, orada kazanmak istiyoruz. Türkiye'deki futbolu geliştirmek, büyütmek, ülkemizi yurt dışında en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Ama planlı ve sistematik bir şekilde sahanın dışına çekilmeye çalışıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar. Dün Sivas'ta bir maç oynandı. Bu maçın hakemi Sayın Zorbay Küçük. Peki Zorbay Küçük, Futbol Federasyonu önemli hakemlerinden bir tanesi. Sivas'ta oynanan maç Türkiye Süper Futbol Ligi için çok önemli bir maç. Nasıl oluyor da Süper Lig'de devam eden rekabet çerçevesinde Zorbay Küçük buraya atanıyor? Şimdi şöyle bir analiz yaptığınız zaman değerli basın mensupları, şu ortaya çıkıyor. Zorbay Küçük'ün yönettiği maçlarda değerli rakibimiz Fenerbahçe'nin puan ortalaması 2.36. Galatasaray maçlarında yönetmiş. Galatasaray'ın puan ortalaması da 1.75. Daha önce maçlarımızı da yönettiği için Sayın Zorbay Küçük, daha önceki şikayetlerimizde de yer aldı. Özellikle Antalya maçında Muslera'nın ayağına bariz şekilde basıldı ve pozisyonu görmedi. Kırmızı kart olması gerekirken pas geçti. Zorbay Küçük'ün sicilindeki Galatasaray sorunları onunla da bitmiyor. Özellikle geçtiğimiz sene kaptanımız Kerem'e kullandığı ifadelerde nezaket dışıydı. Şimdi VAR hakemine geliyoruz. VAR hakemi Sayın Alper Ulusoy, Türkiye'deki futbol tarihindeki belki ben hatırlamıyorum ama ilk ve tek 6 saniye kuralını Galatasaray'a uygulayan hakem.
Şimdi ben Sayın Zorbay Küçük'e ve Sayın Alper Ulusoy'a soruyorum. Ya siz Galatasaray'dan ne istiyorsunuz ya? Her seferinde, her seferinde böyle bu seviyede standartsızlıklara neden göz yumuyorsunuz? Yahut da bu standartsızlığın peşinden niye gidiyorsunuz diye soruyorum. Bu standartsızlıklar bizim lehimize ve aleyhimize çalınan veya çalınmayan pozisyonlarda rakiplerimize tam tersi bir uygulama içine giriliyor. Şimdi kimse bize bu standart dışı uygulamaları, yani standartsızlığın bir maçtaki pozisyonun değerlendirilmesiyle bizim maçımızdaki pozisyonun değerlendirilmesi tamamen birbirine aykırı düşen bu uygulamayı kimse bize gelip ya bu hakem hatasıydı diye anlatmasın. Bu kadar üst üste gelmesi, bu kadar ligin başından beri 10 maçta yapılan uygulamaların, bunları defaatle biz anlattık. Tekrar anlatmaya gerek yok. Bunları hakem hatasıdır deyip geçiştirmeyi bize kimse dayatamaz. Şimdi Galatasaray bu standartsızlığın karşısında, bu standartsızlığı çözecek olan merci de Merkez Hakem Kurulu ve Türkiye Futbol Federasyonu. Herkes şunu iyi bilmeli ki bu yetki sahibi kişiler ya bu işi layıkıyla yönetmek zorundalar, eğer bunu beceremiyorlarsa da gereğini yapmak zorundalar. Gereğinin ne olduğunu sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, geçen senelerde MHK'yi, hakemleri yönetmeye çalışıyorlardı. Şimdi sosyal medyayı, kamuoyunda oluşan algıyı yönetmeye çalışıyorlar. En kötü görüntüleri, açıları arayıp bulup o açılardan kendilerine mağduriyet yaratmaya çalışmak, oradan rakiplere saldırmak. Holigan yorumcularla insanların kafasını karıştırmaya çalışmak, her şey planlı, her şey düşünülmüş değerli arkadaşlar. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Ama düşünmedikleri şeyler de oluyor. Mesela göreve geldiğimiz ilk sene bizim şampiyon olacağımızı beklemiyorlardı.
Bir önceki sene 13. olan takımın kısa sürede böyle bir başarıyı sağlamasını hesaba katmadılar. İşte bu yüzden bu sene hiçbir şeyi şansa bırakmamak için daha planlı çalışıyorlar. İster istemez, ister istemez <clears throat> konunun sadece bir hakem hatası olmadığı duygusuna kapılıyorsunuz. Bir oluyor, iki oluyor, beş oluyor, 10 oluyor. Ya yani bu kadar olasılık mümkün değil. Onun için buradan hem federasyon hem de Merkez Hakem Kurulu'na tekrar seslenmek istiyorum. Onlar da incelesinler. Onlar da bu konuyla ilgili Türk sporuna hizmet etmek için oradalarsa bu konunun üzerine gitsinler. Bu konunun tekrarlanmaması, bu konuların tekrar gündeme gelmemesi için çalışmalarını yapsınlar. Öyle susarak konunun sadece bir basit hakem hatası olduğu noktasında ifadeler vererek bu konunun çözüleceğini düşünmüyorum. Onun için biz yeri ve zamanı geldiği zaman yani yönetim olarak ve Galatasaray Başkanı olarak gerekli hakkımızın aranması konusunda zerre kadar tereddüt etmeyiz. Dünya spor tarihinde belki de ilk defa bir kulüp başkanı "Ben başkanken bizi şampiyon yapmayacakları" diye açıklama yaptı. Üstelik bu kişi tam 5 senedir başkan. Ya arkadaş, kim seni şampiyon yapmayacak? Kimi kastediyorsun? Samimiysen açıkla. Kim? Senden uğraşan kim? Seni şampiyon yapmayacak olan kim? Böyle açıklama olmaz değerli basın mensupları. Galatasaray'da böyle bir açıklamayı yapan başkan o görevde bir saniye duramaz. Rekabetten kaçmak için arka kapıları arayan, kendine mağduriyet çıkarmaya çalışan birisi Galatasaray'da başkanlık koltuğunda oturamaz. Biz Galatasaray'ız arkadaşlar. Biz de başkanları gibi hakem tokatlamayı, fotoğraflarını çekmeyi, onları rahatsız etmeyi mi konuşalım? Bu toplumun gerilmesini, insanların düşman olmasını zerre önemsemeyen insanlar bunları yapanlardır. Bu camia tarihi boyunca hep kendine yakışanı yaptı. Biz başkalarına benzemeyiz, o seviyelere de düşmeyiz.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, doğru yolda olanın kimseden korkusu olmaz. Galatasaray demek, adalet için, doğru için sonuna kadar mücadele etmektir. Biz bundan vazgeçmeyiz. Hepimizin şahit olduğu, hepimizin gördüğü gibi futbolun veyahut da sporun bütün değerleri ayaklar altına alınarak Galatasaray'a karşı muazzam bir mücadele var. Galatasaray'ı yıpratmak, Galatasaray'ı girdiği yarışmalarda zor duruma düşürmek için muazzam bir mücadele, muazzam bir çalışma var. Bunların hiçbirisi bizi etkilemez. Ne zaman etkilemez? Biz tarihte ve geçtiğimiz 100 yıl içinde Galatasaray Spor Kulübü olarak hep şunu gösterdik. Biz bir araya geldiğimiz zaman, bir tek yumruk haline geldiğimiz zaman kimsenin bizle mücadele etme imkanı yoktur. Bunun için hem taraftarlarımıza, değerli genel kurul üyelerimize, bizi sevenlere sesleniyorum. Belki şu anda en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi birlik ve beraberliğimizin korunması. Bu o kadar önemli ki değerli Galatasaraylılar. İşte görüyorsunuz, olaylar gözümüz önünde cereyan ediyor. Her seviyede böyle bir taarruzla, böyle bir hücumla, böyle bir yakıştırmalarla karşı karşıyayız. Değerli Galatasaraylılar, sizlerden bir şey istiyorum. Bu birlik ve beraberliğimizin zerre kadar bu algılardan, bu yapılan işlerden etkilenmemesi lazım. Çünkü bizim hedeflerimiz var. Seçildiğimiz birinci günden beri size anlattığımız hedefler var. Bu hedefler rakiplerimizi, Galatasaray'ı sevmeyenleri son derece rahatsız ediyor. Her sefer söylediğim gibi bizim birlik ve beraberliğimiz bu koyduğumuz hedeflere ulaşmakta en birinci faktör. Onun için hep beraber olmamız lazım, tek yumruk olmamız lazım ve bizi zafere, başarıya götürecek yol buradan geçiyor. Değerli Galatasaraylılar, çok iyi bir yoldayız.
Bildiğiniz gibi göreve geldiğimizden beri arkadaşlarımla oluşturduğum projelerimiz aynen devam ediyor. Çok yakında müjdeli haberlerim olacak. Kulübümün mevcut sporcularına bırakın maaşları, primler dahi ödenmiştir. Şu an şu saat itibariyle Galatasaray Spor Kulübü'nün ne amatör şubelerde ne profesyonel futbol takımında oyuncularına, Galatasaray'a hizmet eden, Galatasaray için formasını terleten kişilere, kardeşlerime bir kuruş borcu yoktur. Ama demin de ifade ettiğim gibi yapılan algı çalışmaları sanki Galatasaray'da bir finansal problem varmış gibi, sanki bir kaos varmış gibi algı yaratılmaya ve camiayı bu konuda bu algılarla etkilemeye çalışıyorlar. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olan görevim zaten bu sorunları varsa çözmektir. Değerli kardeşlerimle, değerli yönetim kurulu arkadaşlarımla biz buradayız. Bizim olduğumuz yerde hiç kimse bunları Galatasaray'a yakıştıramaz ve kimse bunları konuşamaz. Algı yaratmanın peşinde koşanlar önümüzdeki Mayıs 2024 Mayıs ayında bildiğiniz gibi bir seçimimiz var. Buradan da belli algılar peşinde koşuluyor. Değerli arkadaşlar, seçim 2024 Mayıs'ta. Bizim bugün itibariyle gündemimizde seçim yok. Bizim gündemimizde 2024 Mayıs'ta şampiyon olmak var. Bizim gündemimizde Galatasaray'ın finansal yapısını, özellikle bankalar konsorsiyumuna olan finansal borcunu ödemek var. Bizim gündemimizde projeleri bitirmek var. Geçen sene daha zor koşullarda şampiyon olduk. Taraftarıyla, yöneticisiyle, futbolcusuyla, çalışanlarıyla, herkesin birlikte olmasıyla şampiyon olduk. Şimdi yine aynısını yapacağız. Kenetlenerek şampiyon olacağız. Demin de ifade ettiğim gibi birlikte olmamız, kenetlenmemiz şampiyonluğa giden yoldaki en büyük gücümüz olacak.
Her gün bizden bir parça koparmaya çalışıyorlar. Demin ifade etmeye çalıştım. Onu bahane ediyorlar, finansal krizi bahane ediyorlar. Efendim seçim işte şu şöyle olacak, seçim böyle olacak. Bir tek gayesi var bunun. Bizi içeriden vurmak, birbirimize düşürmenin gayretinden başka bir şey değil bu. Birliğimizi bozmaya çalışmaktan başka bir şey değil. Çünkü başka çaresi kalmazdı. Er meydanında Galatasaray her zaman başarılı. Ama bizim fıtratımızda olmayan bu manadaki çalışmalarda biz yokuz. Bu çalışmalara karşı, bu algı çalışmalarına, bu bizi yıpratma çalışmalarına karşı her zaman dimdik, hep beraber bir şekilde karşı duracağız. Ve bu sene yine biz şampiyon olacağız. Genel kurulda verdiğimiz sözlerin hepsinin arkasındayız. Özellikle Mecidiyeköy projemiz Mayıs ayına doğru teslimatları yapacağız. Kemerburgaz projemizde kabası bitmişti. Şimdi ince işlere başladık. En kısa sürede Florya'daki yerleşkemizi Kemerburgaz'a taşımak suretiyle de buranın hayata geçmesini sağlayacağız. Çok güzel bir proje oluyor. Çok modern bir proje oluyor. Dolayısıyla kısa sürede futbolcularımızla bu tesisi buluşturmanın gayreti içindeyiz. Hiç kimse başka bir şey düşünmesin. Bu projelerin hepsi bitecek. Florya ile ilgili bizim çıkış projelerimizden bir tanesi de Florya. Onunla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor ve kısa sürede bu çalışmaların meyvesi olan müjde haberleri de sizlerle paylaşacağız. Galatasaray bu hedefleri koymuşken, demin ifade ettim ama tekrarlamakta fayda var. Galatasaray'ı yıpratmaya çalışanlar, Galatasaray'ın bu yarışta, şampiyonluk yarışında yara almasını hizmet etmeye çalışanlar, inanın bana Mayıs'a doğru hüsrana uğrayacaktır. İhtiyacımız olan tek şey, <clears throat> tekraren söylüyorum, Galatasaray içindeki birlik, beraberliği ve kardeşliği, sevgi iklimini korumaktan geçiyor. Biz neticede bir spor müsabakası, biz spor yarışı içindeyiz. Yani bir kavga veyahut da karşılıklı çekişme, söz düellosu falan bunun peşinde değiliz.
Sabrımız var. Kimse sabrımızı denemeye kalkmasın. Dolayısıyla evet, o zaman da <clears throat> yapılan hatalarla ilgili yorumlar yaptık. Ama derdimiz burada <clears throat> bir futbolu kavga ortamına, böyle bir karşılıklı söz düellosuna taşımak değil. Onun için sabrettik. Ama sabrımızı denemek isteyenler var. Galatasaray'ın büyüklüğüne yakışır şekilde konulara bakıyoruz biz. O itibarla kimse bizim sabrımızı sınamasın. Sayın Ali Koç bir mağduriyet yaratmaya çalıştığını ifade ettim. Ya böyle bir şey bir kulüp başkanının ifadesine yakıştığını düşünmüyorum. Ali Bey zannediyorum 5 senedir, bu sene 6. senesi başkanlık süresince. 6 senedir Sayın Mehmet Büyükekşi başkan değildi. Ondan evvel bir başkası başkandı. Ondan evvel bir başkası, ondan evvel bir başkası başkandı. <clears throat> Ali Koç'un ifadesindeki bana göre eksiklik şu. Bir şey ifade etmeye çalışıyor. Ne ifade etmek istediği meçhul, belli değil. Bizi şampiyon yapmayacaklar dendiği zaman kim seni şampiyon yapmayacak? Federasyon mu? MHK mi? Başkaları mı? Kim? Eğer şöyle ifade etmek istiyorsa federasyon ve MHK bizi şampiyon ya, siz başkanken Sayın Ali Koç 4 tane 5 tane federasyon değişmiş. Hepsi mi böyle istiyordu? Hepsi mi bu maksatla şey yaptılar? Dolayısıyla orada Sayın Ali Koç'un biraz daha net olması, bu ifadenin bugünkü ifade şekliyle bir mağduriyet yaratmaktan başka gayesi olduğunu düşünmüyorum. Bunu sık sık yapıyorlar. Mağduriyete bağlı bir avantaj yakalamak, müteakip maçlarda avantaj sağlamak açısından yapılan bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Şimdi Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da oynanması fikri bayağı eski, yani Ağustos 2023'e kadar gidiyor. Konu yeteri kadar camialarda tartışıldı ve bu konuyla ilgili Galatasaray Spor Kulübü 17 Kasım 2023'te federasyona yazdığı bir mektupta bu maçın Türkiye'de oynanmasının daha iyi olacağını, konunun 100. yıl itibariyle çok önemli olduğunu belirten bir mektup gönderdi.
Bu mektup hiçbir zaman gündeme gelmedi federasyonun söylemlerinde. Çünkü konu enine boyuna tartışıldı. Hatta biz federasyonda Sayın Ali Koç'un da bulunduğu toplantılarda bu niyetimizi Galatasaray Spor Kulübü olarak söyledik. Türkiye'de oynayalım. Yani daha 100. yıl efendim kupayı da Sayın Cumhurbaşkanımız versin diye biz bu talebi Sayın Büyükekşi'ye ve çalışanlarına ilettik. Ama neticede bu işin patronu Türkiye Futbol Federasyonu, dolayısıyla onun aldığı karara biz de uymak zorundayız. O aldığı karar neticesinde biz de Suudi Arabistan'a maç oynamak için gittik. Tabii orada gelişen olaylar, oynamak üzere oradaydık. Gelişmeler bu maçın iptaline kadar gitti. Bundan sonrası ortaya çıkan gelişmeler ne bizim ne de Sayın Ali Koç'un kabul etmeyeceği seviyelere siyasileşti olay. Düşünün ki iki ülke arasındaki ilişkiler uzun süreden beri düzelme yolunda, gelişme yolunda buna zarar verir hale geldi. Galatasaray olarak bizim büyük üzüntümüz konunun bir futbol karşılaşması olmaktan çıkıp siyasi bir boyuta gelmesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda sarf ettiği emeklerin örselenmesi gibi, yani bu siyasi ilişkilerin Suudi Arabistan'dan bozulması yönünde değerlendirilmesi bizi çok üzmüştür. Onun için ikinci seviyede, ikinci konuda bunu siyasi bir olay gibi siyasete alet olması da Galatasaray olarak bizi çok üzmüştür. Çünkü döndüğümüzde bu manada yorumlar yapıldı, bu manada şeyler yapıldı. Konunun ülke ilişkilerine zarar vermemesini hala arzu ediyoruz. Ve siyasi bir gündem oluşturmasını da kesinlikle reddediyoruz. İkincisi nerede oynanacağı konusu gene federasyonun konusu. Yani tarihi de şeyde onlar belirleyecekler. Önce bir 26 Ocak gibi falan bir tarih belirttiler. Fakat çok sıkışık bir gündem var o tarihte. Belki seçim döneminde bir hafta bir boşluk var. Oraya koyarlarsa daha güzel bir uygulama olur diye düşünüyorum yani.
Tekrar soru hakkı veremediğim değerli meslektaşlarımın affına sığınarak basın toplantısını noktalıyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.